Hepiniz Dealer's Life ikinin beşinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, beşinci bölümdesiniz, yanlış tıklamadınız. Önceki bölümlerde kasayı dört yüz yirmi yedi bin liraya kadar çıkartmıştık. Lira dediğime bakmayın, tamamen doğal. Pek çok e, eşya almıştık. Bir sahteci yüzünden yüz bin dolar zarara girmiştik ama sıkıntı problem yok. Ha, sekiz bin sekiz yüz efsanevi. Bakalım. Şimdi e, bugünkü hedefimiz altı yüz bin dolar inşallah yapabileceğiz ve on beş dakika içinde bunu yapmamız lazım. yedi bin yedi yüzden pek uzaklaşmam demiştin ama aldın. Selam dostum. Oo, bunun fiyatını bilmiyoruz. üç yüz elli beş bin, tamam. iki yüz on bin. iki yüz elli beş bin. e, iki yüz altmış bin demiş. Durumu ne? Efsanevi. Durumu da çok iyi. Biz bunu satarız ya. Biz bunu yüksek fiyata satarız. Olmadı açık arttırmada satarız. Oo, bakalım. Depo. Bunun bilmiyoruz fiyatını. Bunu da bilmiyoruz ve bunun da bilmiyoruz. elli dört bin lirayı ben verdim. İlk açık arttırmaya girişimizi başladık. Kasa beş yüz bin, şey altı yüz bini geçebilecek mi bakalım. Abi vermeyin, ben almak istiyorum ya. Lütfen. Lütfen. Aldık. yetmiş dokuz bine üç tane değerli ürün aldık. Birbirinden değerli. Şimdi bakalım kötü durumda olan var mı? Yok. Zaten bu tamir ediliyormuş. E, fiyatı belli olmayan var mı? Bu var. Bu da zaten bir günü kalmış. Bir gün sonra öğreneceğiz. Şu anda bir kişilik iş yerimiz var. Onu da e, tamirci mi alsak, tezgahtar mı alsak? Hmm. Tamirci alalım. Ama bu da iki yıldız abi. Yok, bize tek yıldız lazım ya. Yok, tek yıldız lazım bulursak. Şanslı kişi analiz bir kişi. Her şeyin fiyatının bir şey düşeceğini ya iş. Çüş. Eksi yüzde otuz. Bakalım. yirmi sekiz bin lira ödemişim. Ne veriyorsun? otuz bin. otuz beş bin. otuz üç bin. Bak, iyi, kar ettiğimiz sürece bir sıkıntı yok. Benim John eski tokmak ile işini bitirdi. Ha, dokuz bin lirada fiyatı çıkmış. Bakalım şimdi. dokuz bin, on iki bin ödemişim. Ee, girmiş bize. Bunu bir tamir et Johnny. Buna gelelim. otuz sekiz bin olmuş. yirmi bir bin ödemişim. Çok iyi. Bakalım ne vereceksin? on üç bin sekiz yüz. Hmm. on beş bin diyorum. on iki sekiz yüz. altı dört yüz ödemişim ya. Ha, yedi bin lira karımızı biz edelim. Biz kar ettiğimiz sürece bir sıkıntı yok benim gözümde. Bakalım sekiz bin sekiz yüz. altı dört yüzden fazla verirsen senindir. Sahte diyor lan. Ana sahte çıktı. Bunun fiyatına bakalım. Ee, fiyatını öğrenemedik. Ne kadar istiyorsun? otuz dört bin istiyorsun. Sahte mi bilmiyoruz. yirmi altı bin. yirmi dokuz bin.
otuz iki bin istiyorsun. Genelde sizler sıkıntılı oluyorsunuz. Ben de almayacağım. Fiyatını bilmiyorum. Sana bir gelelim. İnşallah pahalıdır. beş yüz seksen ilgilenmiyorum. Ya ucuz ürünleri de almak istemiyorum artık ya. Bakın e, dokuz bin yedi yüz elli altı, sekiz bin yedi yüz, dokuz bin şeyi var. yedi dokuz. İptal. Aa, bu alıcıymış. Pardon. on bin sekiz yüz, on bin iki yüz. Hop, altı yüz yirmi dört kar ettik. otuz sekiz bin. kırk dört bin veren kırk yedi bin de verir. <clears throat> Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Sahte mi? Verdim. Verdim gitti. İtibarına başlarım. elli bir bin. Tamam. Ee, yirmi beş bin. yirmi sekiz bin beş yüz. Tamam. Güzel, bunda kar ettik. Eşya sahteymiş ya. Ya bizim e, şu yeteneğimizi arttırmamız lazım ya. Çünkü e, sahte eşyaları satabiliriz. Ve e, bu neyden e, şey yapıyormuş, bir saniye. Karizma. Bize karizmacı lazım. Şanslı. Şans pasif olarak da geçer. Bilir kişi e, on beş bin istiyor. Çok istiyor. Prof uzmanı pahalı. Beyin yıkayıcı pahalı. Sahteciye gerek yok. Açık arttırmayla alış. Bir açık arttırmaya gidelim. E, Mixel var. Ona paramız yetmeyecek. Epi'ye bir girelim bakalım gitar. Şu gitarı istiyorum. Bu kadar kolay mıydı lan? Bunu da alayım bari gitmişken. Hadi. dört altı yüz elli fiyatı varmış zaten. Alacağım ya, istiyorum. Tamam, bunu da aldık. Güzel. E, Mixel dediği kaç paraymış? kırk bin. Ben yaptım. Ver. Tekte aldım. E, fiyatını bilmiyoruz ama fiyatını öğrenmemiz gerekecek. Onun için buradan buna tıklayıp buna e, tıkladığımız zaman tamircinin de işi birazdan biter. Bittiği zaman bir de onu tamir ettiririz. Deli gibi para kazanırız yani. Şimdi e, bakalım. Sahteymiş ürün. Verdim gitti. Mecbur verecektim. üç yüz elli beş bin. Hayır. Fiyatı nedir? üç yüz elli beş bin. Sen üç yüz doksan bin. Yok hayır. İşte aklındaki fiyata sokayım. Bakalım. Ne istiyorsun? Bunu istiyorsun. Çok kötü durumdaymış. Ee, beş bin yüz. Hadi güle güle. Don getirmiş. Ablacığım akşam giydiğin donu niye getiriyorsun? Ne yapayım ben bunu ya? İlgilenmiyorum. Gel bakalım. elli bir bin e, değeri var. E, altmış bin diye düşünüyorum. elli beş bin. Tamam, yirmi altı bin kar ettik. Fiyatı bilinmiyor. bin yedi yüz altmış. E, alayım. Bence beş yüz altmış eder. Tamamdır, çok güzel. Güzel karımızı ediyoruz. E, Demirci eski tabanca ile on dokuz bin yüzde yüz kar. Bilir kişi iş arıyor. iki level, iki level, üç level. Vuf. Reklamcı iş arıyor. on iki bin beş yüz sahteci iş arıyor. Yok.
Ha, zaman akıyor vesaire vesaire. Anladık abiciğim, anladık. Şimdi bize ne getirmiş? Bunu getirmiş. Bunu alacakmış bizden. Al bakalım altmış bin diye yetmiş bir bin diyorum. Hayır, olmaz. altmış beş bin. Yapacak bir şey yok. Sen çok parayla gelmişsin. Gel. Hayır abi, e, lütfen üç yüz altmış beş bin. Hayır. Bu kaç para? E, fiyatı otuz sekiz bin. Bunu alabilirim. Bunu kaça alalım? yirmi dokuz bine bunu alsak teşekkür ederim. Bize kar payı bıraktı arkadaşımız sağ olsun. E, hazine avcısı iş arıyor. Bin güvenlik iş arıyor. Hayır. Tamirci iş arıyor. Hayır. Beyin yıkayıcı, sahteci. E, biz şey alalım ya. Bir, bir hazine avcısı alalım ya. Dur. Hazine avcısı bir daha alacağım ya. Depodan açık arttırma. Katıl diyoruz. Depodan e, bize bu ürünleri satıyor. Varım lan. otuz binle başladı. Abi ben istiyorum ya. Bu, bu pahalı mesela. Aldık otuz altı bine aldık. Tamircinin işi bitti mi şu an? Tamircinin işi bitti mi? Bitmiş. Tamirci e, neyi tamir ettirecektim ben? Bunu tamir ettireceğim fiyatı öğrenildiği zaman. O yüzden ellemeyeceğim şimdi. Kategori giyim. Evet. Tamam. E, giyimden bunun var. Başka bir şeyim yok. Al lan. Getirirsin sen. Fazlasıyla getiriyorsun zaten. Bak otuz üç bin. Ha, fiyatını bilmiyoruz. kırk bin diyorum. otuz altı bin diyorum. otuz beş bin beş yüz diyorum. on altı bin dolar kar. Kar ettiğimiz sürece sıkıntı. Oy. Aa bak buna üç yüz yetmiş beş bin. üç yüz altmış beş bin. üç yüz kırk bin. Al lan. yetmiş beş bin kardayız, güzel. on beş bin. Verdiğimiz para yirmi sekiz bin istiyorum. Çok güzel. Bundan da karımızı ettik. Deli paralar kazandık. Heh, tamam. E, yetmiş beş bin lira olmuş. Şimdi bunun fiyatı yetmiş beş binmiş. Kötüymüş durumu. Çok kötü. Tamir edelim. yüz on bin dolar ödemişiz buna. E, bakacağız. Bakacağız. E, fiyatı bilinmeyen yok. Aç diyorum. Bakalım. Bunu get. Bunu istiyorsun. Tamam. Abi otuz bin lira zaten fiyatı. Hayır. Alırsan al, almazsan git. Ne yapayım yani? dört bin. Çok kötü. Ee, ilgilenmiyorum. Bana biraz pahalı şeyler getirin. Bunu istiyorsun. Ee, otuz bir bin. Haydi güle güle. Az önceki adam daha çok verdi lan. Maymun. Oo, bu bizim sahtesini ürettiğimiz değil miydi lan? Ah be. Kaç veririm? dört bin veririm. Gel bakalım. Bunu istiyorsun, altmış bin lira. Değeri varmış. kırk üç bin etmez. Bence elli dokuz bin iyidir. Bak gerçekten ortada da o zaman niye gidiyorsun? Gavat. R P G getirmiş adam. Ama durumu çok kötü ya. İlgilenmiyor. Durumu kötü.
otuz iki bin. otuz bin. yirmi sekiz bin. Tamam al. on iki bin kâr ettik nasıl? Şimdi tamirci, e, tamir ediyor. Bilir kişinin fiyat araştırması yapmasını istemiyorum. Devam edelim. E, gündelik fiyatı belli değil. Bu da bulamadı. Bakalım kaç para istiyorsun? E, yedi dolar. beş bin yedi yüz istiyor. İstemiyorum ya. Bakalım ne istiyorsan bunu istiyorsun. Zaten bir çubuk parayla gelmişsin. Al. Anlaşamadık. Yapacak bir şey yok. E, fiyatını bilmiyorum. O yüzden almayacağım. Bakalım. altmış bini getir. Al bacım. altmış yedi bin. Etmem. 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 iki yüz on. Burada ne yapayım ben ablam? Git başka yere sat ya. Yazık günah. İnsan evrimi uzmanları bir şeyin bir yerde çok ama çok ters gittiğini keşfetti. Bence de. Bence de çok ters gitti bir şeyler. Ee, şuna gel bakayım. Bakalım. Arkadaşlar bir beş dakika ben satış yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, tamirci John'un bununla işi bitti. üç yüz bin dolar fiyatı oldu. Gayet iyi. Yani bunu sattığımız zaman bölüm hedefine ulaşmış olacağız. Şanslı kişimiz yok. Ya abi zaten yeni bitti bu kaos ya. Ana üç yüz on bin mi verdin? üç yüz yirmi bin istiyorum. Evet, bölüm hedefine ulaşmış olduk. Bundan sonrası artı olacak bizim için. Ee, bunun pek bir şey edeceğini düşünmüyorum. iki bin yüz ilgilenmiyorum. Ee, bu kaç para? yüz doksan iki. Durumu da çok kötü. İlgilenmiyorum. Bir de çok değerli bir şey buldum. Bak kimse de yok falan fistan. Bizi tehdit etmeniz yok mu ya? Beni öldürüyor. Gerçekten öldürüyor ya. Açık arttırmayla satış. Gel. Bunu sat lan. Başla. Hadi bakalım kaça gidecek. Abi kırkın üstüne gittiği sürece kârdayız. Yani bunu söyleyebilirim. kırkın üstüne gitsin. Abi satıldı satılacak gibi. Ah be, elli bir bin. Daha yükseğe satardık biz ya. Neyse olsun. Şimdi, e, evimizi geliştirmek istiyorum ben. Dükkan geliştir. E, müşteri şöhret. Yok ya, dükkan geliştirmeyelim ya. Şey yapalım. Karakterimizi biraz geliştirelim. Mesela neyine verelim? Bu ikisini bir alalım. Bu ikisi bir gelişsin. Şuradan, e, dördüncü seviye bunu yapalım. Oo, daha çok kişi benim dükkanıma gelecek. Sonra, e, bu yeterlidir şimdilik. Şimdilik bu kadar yeterlidir. Devam. Gel bakalım. Kaç para? on yedi bin olduğuna emin. on yedi bini alabilirim. dokuz bin beş yüz verdim. Tamam, güzel. Sen gel kaç? E, çok kötü, ilgilenmiyorum. Daha çok müşteri gelecek diyor. Müşteri gelmiyor. altmış üç bin alabilirim. Buna kırk dokuz bin veriyorum. E, kırk dokuz bine kabul etti. Bu yirmi üç bin alıyorum. on sekiz bin veriyorum. E, güle güle. sekiz bin üç yüz bakalım. Buna altı dört yüz veriyorum. Aldım. Abi çok seriden alıyoruz. on yedi altı yüze satarsak çok güzel olur.
Tamam, güle güle. Karımızı et. Yeni aldık, alır almaz sattık. Güzel oldu ya. Açık arttırmayla alış. E, tezgahlar falan var. İş arıyorlar da. E, açık arttırmadaki eş katılmayan stoklarını boşaltmayın da. Stokların boş zaten. Eski kupaya bir gidelim. E, yirmi altı bin T L ben teklif ediyorum. Hadi. Tekte aldım lan. Bunu da alalım. kırk bin lira teklif ettim. Kimse almak istemiyor mu diyecektim de. Aldılar ya. Alacağım, ben alacağım. Hadi vermeyin teklif. Bu da bana kaldı. Çok güzel. İnsanlar bu ne olursa olsun alacağımı anladıkları için fiyat şişirmenin bir manası yok dediler. Ee, bunun durumu kötü. on üç bin şey olacak, otuz dokuz bine. Tamam. Fiyatını bilmediğimiz bir ürünümüz yok maalesef. Devam ediyoruz. beş yüz doksan bin. Uuu. Bakalım. Ee, bence dört yüz altmış bin eder. Çok güzel kar bıraktı bize. Tüm paramızı da aldı. Bakalım. Onu istiyorsun. yedi bin beş yüz. Güzel. Karımızı ettik. Ne istiyorsun? kırk binliği istiyorsun. yirmi üç bin ödemişim. kırk bir bin verirsin sen. on sekiz bin de bundan aldık. Para üründe arkadaşlar. Bir tane üründe paramız. Sıkıntı etmeyin. Ondan alacağız onu. Bakalım. Benim buna teklifim yirmi dokuz bin. Güle güle. Aa, durumu kötü. Para konuşmaya karar ver. Al sana para. Hadi güle güle. üç bin beş yüz dolar. Yolda bulsan hayra kal demişler. Efendim merhabalar. Hop hop, bir sürü de eşyamız oldu. Şu bir tane büyüyü satsak itibarım güvenilmez zorunda. Ve ben güvenilmez insanları sevmem. Güvenilmez insanlar kötü, kötü kişilerdir. Sen gerçekten de öyle biri misin? Daha iyi biri olabilirsin. Eksi üç yüz bini ben nasıl tamamlayacağım ya? Of. Polis. Bundan edeceğimiz karı bizden aldın ya. altı yüz elli bin diyorum. Tamam, parayı kurtardık geri. Polise bak ya. Sahte oğlum bu. Polisi arayacağım ya. İtibarımız güvenilmez durumdaymış arkadaşlar. Nereden bakıyoruz? Oo, sahtekar diyor bize. Anam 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 anam. Biz bu parayı e, bunlara yatırmamız lazım sanırım. Sezgi ve karizma. Karizmaya yatır. Sezgiye de yatır. E, hatta buna da yatır. Çünkü e, bunlar bizi hayatta tutacak şeyler. Baksanıza abi, naneyi yedik. Fiyatında bin dokuz yüz yirmi bin. Parayı yatırmasaydık almıştık. Yani yarı yarıya da kâr etmiştik. Bakalım otuz dokuz bin beş yüz. Bakalım sen kaç para vereceksin? kırk bin ver. otuz bin diyorsun. otuz dokuz. Allah git, para lazım ya. Kasaya bir girdi çıktı olsun, günün kârı olsun ya. altmış dokuz bindir. altmış beş bindir. altmış iki bindir.
Anlaşamadık. Yapacak bir şey yok. yirmi üç bin beş yüz ver git. yirmi beş bin. yirmi beş bin. Hmm, yapacak bir şey yok hanımefendi. Hanımefendi gerçekten ya. Hazine Federik aradı, hazineyi bulamadı. Hemen yeni bir bölgeye başlatın Federik. Başlatın. Sömürsün beni Federik. Ah Federik ah. İlgilenmiyorum. İlgileniyorum. Bunu senden yirmi beşe kapatabilirsem çok güzel. bir milyon altı yüz bin. Al. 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 bir milyon beş yüz altmış bin. Abi edeceğimiz kâra bak. Paramız yokken geliyorlar ya. Böyle bir şanssızlık olabilir mi ya? Ben bir beş dakika daha durumu bir toparlamaya çalışayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle biri geldi. Çalıntı mal satıyormuş. Tamam dersem eksi bir milyona düşecek miyim bakıyorum. Evet. Eksi bir milyona düştük. Bakalım bunu satabilecek miyiz? İtibar da eksi on oldu. Uy. Evet. Sonunda bir alıcı geldi. on gündür her şeyi es geçiyorum. Sadece elimdekileri satıyorum. Şimdi bakalım. üç milyon. Al. Pazarlık bile yapmadan iki milyon kar. Şu kâra bakar mısın ya? Ya şu kâra bakar mısın ya? Muazzam ötesi değil mi ya? Allah'ım. Evet. Ee, bunu istemiyorum ama bana daha büyük eşyalar getirirseniz sevinirim. Ee, fiyatı neymiş? üç yüz yetmiş beş bin. Bunu alabilirim. Buna ne veririm biliyor musun? iki yüz altmış bin. Ee, bence üç yüz beş bin. Bence üç yüz kırk bin. Anlaşamadık. Yapacak bir şey yok. Maalesef yok. Sahibi eşyayı Batkuyu aksiyon figürü. Artık sahibi biziz. Evet arkadaşlar, bugünü iki milyonla kapattık. Bölüm hedefimiz altı yüz bindi. iki milyonla kapattık. iki altı yüz milyonla. iki milyonda kâra geçtik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ee, sağlıcakla kalın. Yorum atıp abone olmayı unutmayın. İtibarımız da on altı olmuş. Anasını satayım. Niye müşteri gelmiyor diyorum. Ben müşteri olsam ben de gitmem böyle itibarlı bir yere. Neyse. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone atıp yorum atmayı lütfen unutmayın. Güle güle.